Devlette birden fazla maaş alan bürokratlar tartışmasında son adres Et ve Süt Kurumu. Vatandaşa ucuz et imkanı sağlamakla görevli kurumun yönetimindeki 4 ismin devlette başka görevlerinin de olduğu ortaya çıktı.
Hasan Hüseyin Aydemir, Et ve Süt Kurumu Yönetim Kurulu üyesi. Aynı zamanda Tarım ve Orman Bakanı müşaviri ve Tarım Kredi Kooperatiflerinin denetçisi.
Kamuda çok maaşlı bürokratlar tartışmasında son adres Et ve Süt Kurumu. Vatandaşın ucuz et için kuyruğunda beklediği kurumun 6 yöneticisinden 4'ünün çok maaşlı olduğunu söyledi CHP'li vekil.
Kırmızı etler biraz daha fiyatları olduğu için alamıyoruz. Yani keşke alabilsek ama olmuyor.
Türkiye genelinde 18 ayrı satış noktası var Et ve Süt Kurumu'nun. Her satış noktasının önünde de her gün binlerce insan. Vatandaşın sabahın ilk ışıklarıyla kapısında ucuz et kuyruğuna girdiği Et ve Süt Kurumu 2018, 2019 ve 2020 yıllarını zararla kapattı.
Son 3 yılda Et ve Süt Kurumu'nun toplam zararı 748 milyon 771 bin lira.
Ama kurumun yönetim kurulundaki 4 ismin kamuda başka görevlerinin olduğu da ortaya çıktı. Yani asıl görevlerinin dışında Et ve Süt Kurumu Yönetim Kurulu üyelikleri içinde maaş aldıkları. Hasan Hüseyin Aydemir onlardan birisi. Eski Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli'nin FETÖ'den tutuklu abisinin kayınbiraderi de olan Aydemir, Et ve Süt Kurumu Yönetim Kurulu üyeliğinin dışında Tarım Bakanlığı'nda müşavir. Ayrıca Tarım Kredi Kooperatiflerinde de denetçi.
Sezai Aydın, Et Süt Kurumu Yönetim Kurulu üyesi ve Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı danışmanı. O da çift maaşlı. Bir diğer çift maaşlı isim Mustafa Altuğ Atalay. Kendisi Et Süt Kurumu Yönetim Kurulu'nda ve Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürü.
Et ve Süt Kurumu Yönetim Kurulu üyesi Zekeriya Erdurmuş da 31 Mart'a kadar Hayvancılık Genel Müdürüydü. Geçtiğimiz günlerde görevden alındı ama kadrosu Tarım Bakanlığı'nda. Yani CHP'li Yavuzyılmaz o da çift maaşlı diyor. Kamudaki görevlerinin dışında Et ve Süt Kurumu Yönetim Kurulu üyelikleri nedeniyle bu isimlerin ne kadar maaş ya da huzur hakkı aldıkları bilinmiyor. Ama kurumun dışarıdan atanan yönetim ve denetim kurulu üyelerine 2020 yılında 353 bin lira ödediği iddia ediliyor.